Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft'ta hayatta kalacağız. Arkadaşlarım da yanımda. Ömer Ata. Şu an Zoom'dan konuşuyoruz. Bu yüzden kendisi merhaba diyebilir.
Evet.
Şu pelerinli de Ali Kaan. Adımız çok benziyor. Kaan, Ali Kaan. Tamam. Şimdi bugünkü yapacağımız şey hayatta kalmak. Minecraft'ta hayatta kalmada hayatta kalmak. Anladınız mı? Minecraft'ta hayatta kalmada hayatta kalmak.
Ve şu an
Evet, hayatta kalmaya gidiyoruz. Arkadaşlar, Ali Kaan ve Ömer Ata'yı duyamıyoruz. Yani söyleyeceğim şey olabilir. Zoom'dan konuştuğumuz için beraber duyamıyor olabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar neredesiniz?
Karnım yanıma ağaca bak. Ağaca bak.
Hocam.
Bak.
Ya Singoşra. Aa, ters tarafa bakmışım. Arkadaşlar oyun çöktü.
Operatör yapabilirsin.
Duyamadım Ali Kaan.
Evet, tamam.
Tamam.
Bir sesleri alalım.
Evet arkadaşlar, şu an hayatta kalacağımızı biliyorsunuz. Ama ondan önce hepimize ortak bir ev yapacağız değil mi arkadaşlar?
Tabii ki de yapacağız ama
O Singoşra'ya vurdular ya, canını seven kaçsın.
ya korkmayın, kılıcım var. Ne güzel bir havuz.
Ömer Ata, biz havuz bulmuşuz. Eşek de bulduk.
Eşek de buldum. Eşeği almayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi size kardan adam nasıl yapılır göstereceğiz. Tabii önce yaratıcıya girmemiz gerek ama belki girmeyiz, bu yüzden gösteremeyebiliriz.
Neden kendine yaratıcıdan kürek mürek aldın? Bu modda yaratıcı kullanmak yok.
Haklısın. Haklısın Ömer Ata. Ali Kaan, lütfen eşekleri havuzumuza bırakalım.
Duymuyorum. Duyulmuyor.
Aa.
Yapma, ben seni hallederim.
Hayır, beni halletme. Daha çok gençim ve YouTuber'ım. Lütfen beni halletme.
Seni halledemem.
Ya buraya nasıl koyulacak be?
Evet olmaz.
Bir saattir koymaya çalışıyoruz seni Toprak. Yardım eden yok mu? Burada hapiste kaldım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar boğuluyorum. Canını seven kaçtın.
ben bu madene iniyorum.
Ata kaçamam. Boğulmadım. Ömer Ata yardım et.
Arkadaşlar diyorum vallahi.
Aha gitti.
Sen çünkü hile yaptığın için, yaratıcıdan hile aldığın için. Bir daha girmeyeceğim. Bir daha girmeyeceğim. Vallahi.
Arkadaşlar biz buraya kavga için oynamıyoruz. Eğlencesine oynuyoruz. Unuttunuz mu?
Ya hayır. Ama ben de hilesiz yapalım diyorum. Bir daha hilesiz.
Tamam, bir daha hile yapmayacakmış.
Ama kendimi yapmıyorum.
Evet, aman şapşallar değil. Aman şapşallar, aman gaz şapşallar. Ama eğlenceli bir mod gerçekten. Orada zaten Among Us.
Vallahi onu yapacağım ben de biliyorum.
Tam
Ama ben oradaki en büyük binamı patlattım. Evet.
ölüyorum. Canlı seven kaçın. Ölüyorum vallahi ölüyorum. Hayır.
Bir daha
Evet arkadaşlar öldük.
Tamam. Ama sen de o zaman sen de hile yap. Ama envanteri koruyorsan açık zaten açık. Ne yapayım? Operatör yaparsın. Tamam. Ama sen de
Beni operatör yapan yok mu?
yaratıcıdan aldığın eşyalarını geri koy.
Arkadaşlar ben yaratıcıdan bir şey alacağım ama sadece kardan adam yapmak için.
Hilesiz, hilesiz sadece hayatta kalacağım.
Tamam.
Tamam. Kazmanı alsın, küreğimi alsın, kılıcım kalsın, baltam kalsın. Görüşürüz.
Ya hayır, o sahneyi tekrar gösterir misin Alikan? Gel bir ya beni yanına ışınla Alikan. O sahneyi izleyicilerim de görsün. Gerçekten çok komik bir sahneydi.
Oğlum ben sana
Abu. Abu.
Hadi normal hayatta kalacağız. Ya
Beni kurtardıktan sonra mı kalsak acaba?
ya ay boş ver ya. Bir balta Onda elmas. Ama ev yapmayacağım vallahi. Ha beraber ev.
Zaten baltayı da ev yapmak için kullanacaksın değil mi?
Ay balta ev yapmayla ne alakası var söyler misin?
Ağaç kesebilir.
Evet. Ama buradan daha bir tane balta var.
Oh, bir nefes alalım şöyle.
Bakın bende elmas kılıç var. Hadi adada hayatta kalalım.
Hayır, adada hayatta kalmayacağız.
Evet, adacık yapmayacağız cici adacık yapmayacağız.
Ama ben eve efsane kuruyorum. Sonra görüşürüz. Zombi yok. Ya ana adası.
Ben 50 sene, aha 50 sene sonra havuza dalacağım.
Buz adası.
Ya yanlış diyecektim. 50 sene, 50, ya neyse.
Buz adası.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun Ömer Alta?
Ben şu an macera yaşamaya gidiyorum. Ben de.
Crafting'den eşya yapıyorum.
Bak iyi fikir. Neredesin?
Ama en sevdiğim ormana ulaşmak.
Yok, kendimiz yapacağız Kaan.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Ömer'in sağda yaşıyorsun. Çok güzel bir
Hayır.
Bak nerede yaşayacağım? Söyle bak.
Normal çimlerde. Normal karada. Dağda değil.
Aha, Ömer Ata harika bir yer bulmuş yaşamak için.
Aa, ben de orada efsane bir yer buldum ben. Efsane bir yer.
Hayır, Ömer Ata mağara bulmuş.
Mağara açtım taş kazmak için.
Ya, mağarada yaşasak iyiymiş.
Aranızda ağacı falan filan olan var mı arkadaşlar? Belki de ağacım yok da. Bu mağarada buldum. Ve yarasanın sesi geldi. Ama ne güzel. Enderman. Şaka yaptım. Boğulmuştum. Enderman gerçekten.
Meşale nerede acaba?
Ben şu an
Aha, daha 5 metre öteden geldi. Daha 5 metre öteden açtım.
Ben onları oyalıyorum. Buradan geri geçemezler.
Ben yanımızda bir tane
Hı.
Tamam. Bunda bir ben kömür toplayacağım kazmayla.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok saçma bir şey var.
Crafting.
Ben de crafting yapacağım.
Yapman için huş ağacı taht. Meşe ağacı.
Çorap toprak. Ya Zeynep lütfen.
Aa, çubuğum yok. Biraz çubuk yapalım. 4, yok, 8 tane çubuk. Sonra şuraya şöyle bir dizelim. Sonra bunu kazma yapalım. Sonra kılıç yapalım şuraya.
Ya herkesin muhteşem.
Sanırım çarpanın hani bazen boğulmuş çocukta oluyor ya böyle. Böyle garip bir şey. İçinde böyle şeyler var. Dönen şeyler. O şey var ya. Nautilus kabuğu. Hayır. Çarpanın oluyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok komik bir video oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.